Reel ekonomiyi konuşacağız. Aslında bu Amerikan seçimleri bir tarafta heyecan diyoruz ama Türkiye'nin kendi meseleleri, bir tarafta koronavirüs salgını, daha yeni maalesef deprem felaketini yaşadık. Dolayısıyla içeride de birçok meselemiz, birçok konumuz var. Kurdaki hareketlilik de onlardan bir tanesi. Koronavirüs salgın döneminde ve İstanbul'da özellikle vaka sayılarındaki artış ki tüm Türkiye'nin vaka sayılarında %40'ı İstanbul'da dedi Sağlık Bakanımız. Bazı önlemler alınıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da dün açıklamıştı. Esnek çalışma saatlerini öne çıkarmıştı. Nitekim bugün İstanbul'da sanayi kesiminde mesai 7'de başlayacak açıklamasını yaptı Vali. İstanbul Valisi İsmail Sevinç'le birlikte olacağız bu bölümde. KPMG Türkiye Sosyal Güvenlik Hizmetleri Direktörü İsmail Bey, hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş buldum. İyi akşamlar Barış Bey. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Bu esnek çalışma saatleri nasıl olacak? Nasıl gerçekleşecek? İsterseniz onunla başlayalım. Buyurun.
Aslında esnek çalışma dediğimiz olay 2003 yılında, yani 2000'li yılların başında Türkiye'ye girdi. 90'lı yıllarda Avrupa Birliği'nde hızla uygulanıyordu. Bunlar kısa süreli çalışmalar, geçici çalışmalar, çağrı üzerine çalışmalar, yok işte telafi çalışmaları, kısa çalışma ödenekleri, fazla çalışmalar, fazla sürelerle çalışmalar diye bir sürü tür var. Ülkemizde de uygulanıyor ama yeterince uygulama alanı bulmuyor. Aslında mevzuatlarımız açık ama gerek işverenler nezdinde, gerekçe işçiler nezdinde, gerekse ikinci, üçüncü mevzuatın yetersizliği sebebiyle çok fazla aslında çok fazla da esnek çalışmayı uyguluyoruz diyemeyiz. %35'lerde henüz esnek çalışma uygulamaları, Avrupa Birliği ortalaması ise %57'lerde. Yani biraz esnek çalışmayı arttırmamız lazım. Dünkü konunun özeline gelirse Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarından esnek çalışmayı yaygınlaştıracağız, esnek çalışma yaptıracağız dedi bir anlamda. Aslında bunun sinyalini Sayın Berat Albayrak, diğer taraftan yeni ekonomik programda da esnek çalışmaları genel anlamda da artıracağız diye bir söylem vardı ve bu programa da girmişti. Tabii Covid-19 döneminde bu çalışmalar, esnek çalışmalar daha da arttı. Covid-19'un kendine göre aslında esnek çalışmaya zorladı. Yok işte bu home office çalışmalar, yok kısmi çalışmalarda aslında yaygınlaşmış oldu. İstanbul Valiliğinin açıklamasında biraz Covid-19 özelinde mesai saatlerinin düzenlemesi, İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi de o doğrultuda. İçişleri Bakanlığı şunu söyledi. Saat 22'ye kadar, geçmişte de o düzenlemeler vardı. Belli iş yerlerinin, bu kafe, restoran, sinema gibi iş yerlerinin kapanacağı, bundan sonra açık tutulamayacağı, denetimlerin hızlandırılacağı ve illerin, ilde yetkili olan kurulların da mesai saatlerini özellikle vardiyaları düzenleyebileceğini, çalışma saatlerini düzenleyebileceğini, 6'dan başlayaraktan bu saatleri periyodik olarak Covid-19'un etkinliğinin azaltılması amacıyla düzenleyebileceğini belirtti. İstanbul Valiliği de buna göre il pandemi kurulunu toplayaraktan dedi ki bundan sonra sanayi kesiminde saat 7'de işbaşı yapılacak. Buna göre vardiyalarınızı, çalışma düzenlerinizi ayarlayın dedi. Diğer işçilerle ilgili bir düzenleme olmadı. Kamu kesimiyle ilgili daha önce de düzenleme vardı, kamu çalışanları ile ilgili. Bununla ilgili de yine ilave olarak dendi ki 60 yaş üzeri esnek çalışmaya geçiyoruz, evde çalışıyoruz. Diğer taraftan kronik hastalar evdesiniz ve 10 yaşına kadar çocuğu olan kadınlar da evde çalışabiliyor, esnek çalışabilecek dendi. Anladığımız kadarıyla Covid sebebiyle mümkün olduğu kadar etkileşim azaltılmaya çalışılıyor. Burada da doğru bir uygulama görüyoruz.
Bey, buyurun, lütfen devam edin.
Şundan da bahsedilebilir aslında.
Buyurun.
Esnek çalışma demişken, mecliste de şu anda esnek çalışma ile ilgili bir tasarı var. İki madde var. İstihdam kalkanında çok madde var. Çok fazla teşvik var ama iki madde son derece önemli. Esnek çalışmayı kapsıyor. Bunu da buradan belirtelim, en azından yürürlüğe girdikten sonra da etkileri görülecektir. Bir tanesi özellikle genç istihdam oranının düşük olması, 50 yaş üzeri istihdam oranının Türkiye'de düşük olması. İşsizlik biliyorsunuz 26 düzeyinde gençlerde, normal işsizlik %13 düzeyinde yaklaşık. Yani gençlerde iki katı işsizlik var. Bunun önlenmesi ve istihdamın artırılması amacıyla esnek çalışma teşvik ediliyor. Burada deniyor ki 25 yaş altındaysanız ya da 50 yaş üzerindeyseniz siz artık belirli süreli iş sözleşmesi yapabilirsiniz. Yani kısmi süre çalıştırılabilirsiniz ve kanundaki bir takım engellemelerden bağımsız olarak işveren çalıştırabiliyor. Bu ne demek? Kanundaki engellemeler, yani silsile halinde üst üste sözleşme yapılabilir. Üst üste sözleşme yapılırsa belirli süreli kabul edilmiyordu. Bu tarz kısıtlamalar kaldırıldı. Yine belirli süreli sözleşmeler sadece belli bir amaçla yapılabiliyordu. Yoksa kabul edilmiyordu. Yani işin süresinin belirli olması gerekiyordu. Ama bu bir esneme getiriliyor. 25 yaşının istihdamını artırmak, 50 yaş üzerinin yine emekliliğe yetişecek bir çalışması gerekiyor. Bunların da çalışması için böyle bir kanun var. Yine bir madde daha var, ondan da bahsedeyim. Bu maddede de özellikle 25 yaş altı eğer 10 günden az çalışıyorsa projelerde çalışabilir, başka işlerde çalışabilir. Onların da primleri %37,5 değil de %14,5 olacak. Yani prim yükü 1300 lira değil de yaklaşık 500 lira kadar bir prim yüküyle işveren yine 25 yaş altını istihdam edebilecek, 10 gün ve altında çalıştırmak istiyorsa bu tarz esnek çalışma uygulamaların önümüzdeki günlerde daha da artacak. Biraz zorlamayla, biraz da dünyanın giden yönü, biraz da yapılması gereken işler sebebiyle esnek çalışma modellerini hayatımızda daha sık göreceğimizi tahmin ediyorum.
İsmail Bey, bu yani Covid nedeniyle, koronavirüs nedeniyle mecburi olarak esnek çalışma saatleri, bu ayrı bir konu ama ikinci olarak eklediğiniz, yani tasarı olan bu esnek çalışma modeli, bu bir taraftan hani kimilerinin biraz tepkisini de çeken bir uygulama değil mi? Bu konuda ne dersiniz?
Doğru, doğru.
Yani itirazlar neden geliyor?
Doğru.
Yani işçi güvenliği konusunda, istihdam güvenliği konusunda burada bir işçi tarafının itirazı ya da soru işaretleri var mı?
İşçi tarafının soru işaretleri tabii olabilir. Çünkü burada özellikle kıdem tazminatı noktasında belirli süreli iş sözleşmelerinde kıdem tazminatı bir muamma bir konu. Böyle bir şekilde sözleşmeleri belirli hale getirirseniz kıdem tazminatı yönüyle iş güvenliği açısından bir sıkıntı olabilir. Burada ikinci düzenlemeler, bu kanun çıktıktan sonra ikinci düzenlemeler çok önemli hale geliyor. Çünkü kanun maddesi çok genel yazılmış. Bu konuda anladığımız kadarıyla işçi sendikalarında endişesi var. Ama yapılan araştırmalarda ben şunu görüyorum. Yani bu Türkiye'de yapılmış bir araştırma değil ama Avrupa Birliği'nde yapılmış bir araştırmada yaşlı nüfus esnek çalışmaya çok sıcak bakıyor. Yine gençler esnek çalışmayı, yani esnek çalışmaya yine yakın duruyor. Aslında yani o kadar da korkulacak bir durum yok. Güvenli olursa daha iyi tabii. Güvenli, yani güvencesiyle birlikte ama çok güvencesiz bir ortamda yok. Biraz bence biraz da fazla ürküyoruz gibi geliyor. Çünkü mobilite de istihdam açısından, işveren açısından, işçi açısından da son derece önemli.
Peki, yani göreceğiz tabii hayata geçtiğinde bir taraftan endişeler var, bir taraftan istihdamın...
Tabii şu an çünkü biraz durdu Barış Bey.
Buyurun, buyurun.
Biraz şu anda esnek çalışmaya ilişkin yasa sanki bir bekliyor. Belki tarafların görüşleri alınıyor. Biraz eleştiri gelince belki o noktada üzerinden belki geçiliyor olabilir. Çünkü mutabakata da gördüğümüz kadarıyla çok önem veriliyor bu noktada. Biliyorsunuz bu kıdem tazminatı fonunda da yine adım atıldı ama mutabakat sağlanmayınca tekrardan mutabakat sağlayın getirin şeklinde bir durum oluştu.
Yaklaşım oldu. Son olarak İsmail Bey şunu soracağım. Gece 10'dan sonra hizmet sektörünün çalışmayacağına dair Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan açıklamalar gelmişti. Burada bir kaybın, istihdam kaybının ya da Türkiye'de hizmet sektörünün toplam istihdam içerisindeki payına dair isterseniz öyle tamamlayalım.
Doğru.
Son 2 dakikamız. Burada bir sıkıntı ama bir taraftan işten çıkarma yasağı da var elbette. Ama ücretsiz izine gönderebiliyor işverenler. Ne dersiniz?
Yani istihdam kaybı açısından bir ölçümleme yapmadım ama muhakkak bir kayıp olacaktır burada hizmet sektöründe. Hizmet sektörü son dönemde tabii yeterince istihdamın artabildiği bir sektör değil. Hatta istihdam fesih yasağı olduğu için de biraz istihdamın sabit kaldığı bir sektör. Ben sınırlı sayıda bir istihdam düşüşü olacağını düşünüyorum ama tabii sağlık en önemli. İngiltere bugün hani bir ay zaten sokağa çıkma yasağı ilan edecek durumda. Yani zannedersem Covid seviyesinin yüksekliği bu kararları almaya itiyor.
Peki İsmail Bey, çok teşekkür ediyorum
Rica ederim.
katkılarınız için. KPMG Türkiye Sosyal Güvenlik Hizmetleri Direktörü İsmail Sevinç bizlerleydi. Biz 60 dakikanın sonuna geliyoruz. Amerikan